Cezaevinden çıktım. Aklandım. Yalnız cezaevine girdim diye işimden oldum. Eşim de çocuğumu alıp topuklayıp kaçtı. Benim kızdığım nokta eşimin benden bunları beklemesi. Ama ben gideceğim, eşimi de bulacağım. Kendimi de akladığımı söyleyeceğim, anlatacağım. Çocuğumu da eşimi de alıp yine yuvama devam edeceğim.
Sana da yapacak işim yok.
Sen hiç tasalanma arkadaşım. Eşini de çocuğunu da ben bir şekilde araştırır bulurum. Ama sen şimdi şöyle bir mekana bak bakalım. Ne kadar değişmiş, ne kadar güzelleşmiş. E Bilge Hocam sağ olsun. Sanki elinde bir sihirli değnek var. Herkesin hayatını güzelleştiriyor.
Abartmayalım.
Öyle ya.
Şimdi sihirli değnek herkesin ağzında. Zaten yıllarca elimizde sihirli değnek var diye diye bizi böyle yönettiler. Halkın durumu ortada.
Sen o yönetenlerle Bilge Hoca'yı karıştırma. Yani Bilge Hocam gerçekten insanların hayatına dokundu mu güzelleştiriyor. Senin de derdine bir çare bulur. Lütfen aklını yeme.
Evet, kesinlikle bir çare bulmamız lazım ve çağırmamız lazım. Adamcağız iftiraya uğramış durup dururken her şeyi gitmiş elinden. Tanju'cum, sen çok yardımsever bir arkadaşımızsın.
Buyurun hocam. Elimden geldiği kadar.
Diyorum ki ben Şahin'i ortak alsan, bu mekanı beraber çalıştırsanız hem fiziksel hem de parasal yönden rahatlarsın.
Öyle mi?
Onun da işi kurulmuş olur. Ne dersin?
Vallahi hocam Şahin.